Aren T V'den hepinize merhabalar. Dün Bursaspor'un hiçbir futbol liginde borcundan dolayı oynamayacağı durumu ortaya çıkmıştı. Bu durum ortaya çıktıktan sonra bir Kürt iş insanından Bursaspor'a yapılan çağrı sosyal medyanın gündemine oturdu. Hatırlarsanız Bursa'da oynanan Bursaspor Amedspor maçında Bursaspor taraftarları tarafından e, Amedspor futbolcularına ırkçı saldırılar olmuştu. Otelde başlayan saldırılar maçın başlamasıyla beraber devam etmişti ve birçok futbolcu yaralanmıştı. Aynı zamanda Bursaspor taraftarları tarafında sahada Yeşil Kod adlı Mahmut Yıldırım'ın posterleri ve gözaltında kayıplarla özdeşleşen Beyaz Toroslar pankartları açılmıştı. Ve bununla ilgili Kürt iş insanı Bursaspor eğer özür dilerse Amedspor'dan borcunu tek kalemden sileceğini söyledi. Kürt iş insanının bu açıklamasını ve haberimizin detaylarına geçmeden önce değerli dostlar, sizler de bizlere destek olmak için bu yayını beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, bildirim zilinizi tüm olarak işaretlemeyi unutmayın. Tarihinde Süper Lig şampiyonluğu bulunan Bursaspor tam elli yedi milyon T L'lik borç nedeniyle lisans alamadığını açıkladı. Bursaspor'un bu sezon hiçbir ligde oynamayacağı anlamına gelen bu açıklama sosyal medyanın gündemine oturdu ve yoğun tartışmalara neden oldu. Kimi üzüldü, kimi sevindi diyebiliriz. Bu gelişmeler üzerine Kürt iş insanı Sabır Toktaş sosyal medya hesabından şu paylaşımı yaptı. Sabır Toktaş Bursaspor'a açık çağrımdır diyerek şunları yazdı değerli dostlar. Basın ve kamuoyu karşısında Amedspor'dan özür dilensin, barbar ve faşist zihniyete sahip olan taraftarını kınasın. Amedspor maçında beyaz toros ve yeşil posterini açan taraftarlarına stada sokma yasağı getirsin, lige devam etsinler diye elli yedi milyon T L'lik borcunu tek seferde ödeyeyim dedi. Evet değerli dostlar, Kürt iş insanı Sabır Toktaş Bursaspor'a çağrı yaparak bunları yaparsa borcunu tek kalemde sileceğini söyledi. Daha önce ne olmuştu kısaca beraber hatırlayalım değerli dostlar. Profesyonel Futbol Disiplin Kurulu P D, P F D K Bursaspor ile Amedspor arasında beş Mart'ta Bursa'da oynanan maçta yaşanan olaylar sonrası Yeşil Beyazlı kulübe dokuz maç seyircisiz oynama ve üç yüz yirmi altı bin T L para cezası vermişti. Olaylarla ilgili olarak gözaltına alınan dokuz kişi serbest bırakılmıştı. P F D K'nın açıkladığı ilk karardan saha olayları ve talimatlara aykırı eylem nedeniyle sekiz maç merdiven boşluklarının boş bırakılmasından dolayı da bir maç seyircisiz, seyircisiz oynama cezası verilmişti. Evet değerli dostlar, Amedspor ve Bursaspor maçında yaşananları hatırladıktan sonra Kürt iş insanının paylaşımına birçok yorum geldi ve tartışma yarattı. Özellikle Kürt iş insanı Sabır Toktaş'a yapmayın, Bursa'nın ne hali varsa görsün yorumları yoğun bir şekilde yapıldı. Ve bizler de burada Kürt iş insanı Sabır Toktaş'a çağrıda bulunuyoruz. Yapmayın. Biz de de AREN T V olarak Bursa'nın ne hali varsa görsün diyoruz. Sizler de fikirlerinizi yorumlara yazarsanız sevinirim. Geldik bir haberimizin daha sonuna, bir daha görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. AREN T V ile kalın.